Camideki en güzel vavlardan. Bu camide farklı istiflerle yapılmış vavlar gördük. Çiçek şeklinde vavları gördük, tokuşan vavları gördük. Bu da iç içe geçmiş vavlar. Ve bu vavlarda bir ayeti kerime yazılmıştır. İç içe büyükten küçüğe 4 tane vav harfi yazılırken Münafıkun suresinin 8. ayeti de içine oturtulmuş. Ama yazının görüntüsünün, bu şeklin yazının anlamıyla ilginç bir irtibatı, bağlantısı var. Şöyle, ayette şu yazıyor. Ve lillahil izzetu ve li rasulihi ve lil müminine velakinnel münafıkine la ya'lemune. İzzet, üstünlük, şeref Allah içindir ve Resulü içindir ve müminler içindir. Velakin, fakat münafıklar bunu hiçbir zaman idrak edemezler, anlayamazlar yazıyor. Şimdi ayetin ilginç olan görüntüsü şu. Allah'ın vavı ve lillahil izzetu derken Allah'ın vavı olduğu için ilk vav bütün vavları kuşatmıştır. Sonraki vav Resul'ün vavıdır. Resulünün vavı müminleri ve velakin kısmını içine almış ama münafıkları dışarıda bırakmıştır. Sonra velil müminine derken üçüncü vav başlar. O Resul'ün vavının içindedir. Fakat velil müminine derken müminlerin cemaati içerisine küçük vav alınmış ama münafıkların ismi dışarıda bırakılmış ve bize şu mesaj verilmiş. Yani velakin kısmı içeride, münafıklar İslam dairesinin, İslam cemaatinin içinde görünürler ama aslında dışındadırlar diye bu mesajı vermek için dört vav yazılırken münafıklar yukarıda. Hem kufi yazının hem de sülüs yazının çok güzel bir birleşimidir bu yazı. Üstte kufi olarak Bismillahirrahmanirrahim yazılmış. Büyük vav harfinin ucunda da sülüs yazıyla Sadakallahul Azim yazılmıştır. Üstteki dikdörtgen levhada da Allahu veliyyut tevfik yazılmış. Allah tevfikin, muvaffakiyetin, başarının velisidir. Başarıya ulaşmak isteyen Allahsız yapamaz der bu yazı bize. Ketebehu Şefik imzası. Hattat Şefik Efendi. Karşıda divani yazısını görmüştük. Koridor arasında bakın onun levhaları karşılıklı olarak asılmış. Bunun tarihi de yine 1275 yani 1858 yılıdır.